Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün size e, Lego Marvel Super Heroes nasıl indireceğinizi göstereceğim. Demo olmayan türünü. Mesela bu demo, bu demo değil, bu demo, bu demo değil. Öyle. Demo veya demo değil özelliğini nasıl açıklayayım size. Mesela demolarda bir tane bölüm var ama demo olmayanlarda bir sürü bölüm var. Mesela de, demo olmayanlar daha kaliteli. Hemen ben linkini vereceğim zaten. Ay, yanlış şey. Tamam tamam. Buraya geleceksiniz zaten. Ben linkini verdim. Buraya geleceksiniz direkt. İşte arkadaşlar. Buradan torrent indiriyorsunuz. Ben önceden indirdiğim için öyle uyarı veriyor. Buradan hemen siz, size direkt burası gelecek. Ben bunu açıyorsunuz. Vay işiyle. Setup'u setup bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ne kadar inecek setup deyince oyunu indireceksiniz. Evet. Ee, oyunu indireceksiniz. Sonra oynayacaksınız öyle. Ben oyunun tanıtımını yapacağım. Birinci bölümden. Üçüncü bölümü. Yok, ikinci bölümü. Neyse artık. Tanıtımını yapacağım. Oyunu. O zaman da nasıl olduğunu görürsünüz artık. Bugünlük bu kadar da bir dahaki videomda görüşmek üzere.